Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Porsche Panamera Cayenne e-Hybrid.
Porsche Panamera mı?
Hayır, hayır, ortaya karışık oldu ha.
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanınızda gördüğünüz araç Porsche Cayenne e-Hybrid. Evet Şefik, senin çok seveceğin bir araç zaten.
<laughs>
Kendileri hibrit, dört yüz altmış iki beygir, üç bin motor,
yedi yüz Newton metre torku var.
V altı. Eski Cayenne'lere göre, yani normal Cayenne'e göre benzinli zaten kendileri. Ee, onun üzerine elektrik motoruyla güçlendirilmiş e-hibrit versiyonu modeli.
Evet.
dört yüz altmış iki beygir oluyor bu sayede.
Normalde üç yüz kırk beygir elektriksiz. Elektriğin gücüne bakın arkadaşlar. <laughs>
Performans olarak Şefik beni çok etkiledi araç. Kullandık biliyorsun.
Evet.
Ee, şöyle söyleyeyim, dört nokta altı veya beş saniye içerisinde sıfırdan yüze ulaşıyor.
Evet.
Bu da enteresan bir veri, yani bu cüssede bir otomobil için bence enteresan bir veri.
Bence de gayet iyi.
Dış tasarımına geçtiğimizde ise beni arabanın rengiyle fren kaliperlerinin uyumu, jantı vesairesi çok hoşuma gitti.
Çok şık.
Açıkçası söylemek gerekirse ilk olarak. Gri, şu yeşil detaylar üzerindeki, jantın üzerindeki şu yeşil detaylar beni benden alıyor arkadaşlar tasarımsal olarak.
Bir bakalım bir jantı kaç. Bu jant biraz büyük arkadaşlar. yirmi bir.
<laughs> Ya bırak ya, videodan önce diyor ki on dokuz jantlı abi, on dokuz. Bir baktık gerçekten yirmi bir. Ben de küçük zannediyordum. yirmi bir inç jantmış.
Harbiden büyükmüş yani.
Bu arada geçecekler var.
Aklına mal fazlası verebilirsin.
<laughs>
Satalım abi mi?
Mal fazlası.
<laughs> Bugün videoyu çok musallat oluyorlar. Bak o da o da musallat oluyor. Ne oluyor diyor orada şu an. Bakın arkadaşlar. O da ne oluyor burada ya? <laughs>
Bu video çektirtmiyorlar arkadaşlar. Hayvanlar, insanlar.
Çekme çekme çekme. <laughs> Tamam.
Bak.
Merhaba arkadaşlar. Bu arabanın dış tasarımı gerçekten harika. Bunlardan bahsettik. Şu led tasarımı, ince detay. Sanki bunu fark etmiyorsun baktığında. üç tane ızgara, ızgaraya karışmış bir tane burada led var aslında.
Evet.
Sis farı gibi. Bu çok hoşuma gitti benim.
Hemen kaputu açayım mı abi?
Bir kaputu açtı şu.
Hop bırak. Bırak. Bak artık Porsche'un şeyi oldum yani, anladın mı? Tek atarım.
Oo. üç sıfır V altı e-hibrit.
Görüyorsunuz.
Bu kaputun altındaki canavar zaten Porsche benzinli makine üç sıfır. Gayet iyi.
E-hibrit de yazıyor şöyle üstünde. Porsche yazıyor.
üç yüz kırk beygir değil mi Şefik bunlar? Standart olarak.
Şimdi bu eğer V altı direkt üç sıfır olarak üç yüz kırk beygir.
Aynen.
Ama elektrik destekle birlikte dört yüz altmış beygir oluyor değil mi abi?
dört yüz altmış iki beygir oluyor.
dört yüz altmış iki beygir. Şu yalıtıma bak abi.
Bir kapatayım.
Her yere yalıtımını yapmışlar şimdi.
Evet.
Ya. Ha, bu arada hemen benzin de kapaklarından bahsedelim.
Heh.
İki tarafta da olduğu için benzinciler şaşırıyor. Abi bu taraf diyor, bir tanesi bu taraf diyor. Diğer tarafı da gelin hemen. Şuradan hızlıca.
Açıldı mı?
Bak burada da var böyle. İki tane.
Buradan tuşla açıyoruz benzin kapağını. Aynen. Benim de başıma gelmişti aynısının Panamera versiyonunda da benzinliğe girerken şöyle bir sorun yaşıyorsunuz.
Porsche yazıyor.
Bir sağda bir solda kapak olduğu için adam böyle yapıyor. Abi bu tarafta gel gel diyor. Ondan sonra sen diyorsun ki yok sağda diyor. Yok bu tarafta diyor. Sağda diyorum yok falan. Panamera'da bunu çok yaşamıştım.
Bu nasıl açılacak?
Oğlum manyak mısın? Hayırdır?
Oruç gitti.
Harbi mi?
Oruç gitti.
Kadir günü oruç, orucu ben böyle bir benzin çeken bir insan görmedim.
Benzin mi çek? Bir kokusuna baktık ya, güzel kokuyor diye. Bize balici diyor bak ya. <laughs> Şu farın uzunluğu çok şık.
Aynen. Bu arada Şefik, bu arabada opsiyonel olarak bir far var. Şöyle göstereyim. Şu an kırmızı görüyorsunuz.
Evet. Yeşil mi olacak? Beyaz mı oldu şimdi?
Aynen. Bu, bu da ekstra olarak seçiliyor. Kırmızı detaysız. Daha bence güzel duruyor. Turbo S'teki ile aynı.
İçindeki Porsche yazısı çok şık.
Şu Cayenne yazısındaki yeşil detaylar da çok güzel durmuş bence. Bir bagajına geçelim.
Tabii ki de elektrikli.
Şey, burada böyle bir şarj aletimiz var. Biliyorsun. Şuradan iki yüz yirmi ev tipi. Bunu takıyorsun buradan fişine.
Şu an sıfır olduğu için takılı değil.
Güzelce şarjınızı takıyorsunuz. Fakat bu ev tipi şarjlarla eğer
İstersen şeyde de edebiliyorsun abi. Ee, inş...
alışveriş merkezi için o.
Yok yok. Sanayi tipi de yapabiliyorsun.
Hmm. Evde şarj ederseniz eğer şu cihazla biraz uzun sürebiliyor.
sekiz saat.
sekiz saat civarı. Ama eğer hızlı şarj kurdurursanız evine, evinize o da yaklaşık iki veya üç saat içerisinde arabanın şarjını fullüyor. Bagaj hacmine geçelim Şefik.
altı yüz kırk sekiz litre eğer böyle dümdüz şekilde bırakırsanız.
Eğer koltukları yatırırsanız maksimum kapasitesi de bunun bin altı yüz on litre.
Bak.
Buradan mesela bir şeyler koyacaksınız, hani aşağı doğru basıyorsunuz iyice bagaj kısmını. Şuradan Air'dan görebilirsiniz. Evet, komple yeşil Cayenne yazısı detayı ön tarafta daha güzel göstereceğiz onu.
Bak Cayenne yazısı bu arada ışıklı. Oturacağım.
Arkadaki yolcuyu da düşünmüşler. Biraz yatırabiliyorsunuz. Ben de şöyle bir geçeyim. Arka diz mesafesi gayet iyi. Şöyle göstereyim. <laughs> Ne kadar?
Gayet iyi, gayet iyi. Harbiden değil.
Gerçekten çok rahat yani. Yayıla yayıla oturabiliyorsunuz. Koltuk ısıtmam var. Arka bağımsız klimam var. Her bölge, ayak bölgesine, göğüs bölgesine, işte yukarıya doğru falan baş mesafesini her yeri ayarlayabiliyorsunuz buradan.
Çok iyi ya.
Herkese yakışacak bir araba aslında. Bilezik gibi.
<laughs> Araba kaç kiloydu abi? iki ton.
Altın bilezik. Efendim.
Kaç tondu araba?
Bu araba bence ne biliyor musun?
Söyle.
Rolex saat gibi bir şey var koleksiyonlarda.
iki ton, iki ton üç yüz altmış kilo.
Altın bilezik. Şimdi aracın ön tarafına geçelim. Şefik, bir de şu canavarın bir egzoz sesini dinletelim.
Hemen.
Bakalım var mı?
Bas. Vay. <laughs>
Patlatıyor değil mi?
Patlatıyor. Güzel güzel güzel. Tamam. Tabii ki şeyler, şeyden dolayı e, üç bin devire kadar yapıyor. Hmm, emisyon kurallarından dolayı.
Emisyon kuralları sebebiyle yeni arabalarda Porsche'nin üç bin devrini geçmiyor park halindeyken vesaire.
Evet.
Ama şeyde launch modda biliyorsun tı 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 yapıştırıyor.
İçinden geçer.
Switch it up.
Şu anda Cayenne e-Hybrid'in içindeyiz.
Sessizliğe bak.
Son nesil Cayenne'in içindeyiz ve bu üçüncü nesil Cayenne biliyorsun.
Evet.
Bundan önce iki nesil daha var. Cayenne Porsche markasını kurtaran otomobillerdendir yani aslında.
Değil mi?
Çok satan bir otomobildir. Tabii. Jeep olarak Porsche ilk çıktığında e, piyasaya çok sağlam bir şekilde girmiş. Porsche Cayenne binicisi her zaman Porsche Cayenne binicisidir yani. Farklı arabalara binmez.
Ama harbiden çok güzel. Şuraya bak abi.
Ve performans açısından da evet, Chrono Plus bu ekstra opsiyonel bir Chrono paket.
Şuna bak. O döndükçe o da dönüyor. Baksana.
Pusula şeklinde.
Dönüyor bak pusula şeklinde.
Bu ekstra işte. O hep konfigürasyonda ayarladığın şeyler.
Çok iyiymiş ya.
Sesli komut özelliğimiz var. Koltuk ısıtmamı aç.
Üşüyorum da.
Koltuk ısıtma fonksiyonu açıldı.
Üşüyorum falan da diyor.
Isıtma benimkini açtı görüyorsunuz arkadaşlar. Şefinkini açmadı. O kimin söylediğini anlıyor.
Ee, tabii. Şimdi...
Bu arada bir şey diyeceğim Şefik.
Hı.
Arabanın kullanımı gerçekten çok keyifli. E modu var. Elektrikli sadece. Hibrit modu var.
Hı hı.
Hibritte arabayı şarj da ediyor. Bunu aldığınızda araç şarj oluyor aynı zamanda. Ondan sonra Sport aldığında daha kuvvetli bir hale geçiyor.
Motor çalıştı zaten hemen.
Sport Plus'a da ver yolu in dört yüz altmış iki beygir yürüyelim diyor, anladın mı?
Buna bastığınızda da <laughs> yedi yüz Newton metre torku var.
Baksana.
Of.
Oğlum kafamı yapıştırıyor lan.
<laughs>
Sese bak.
Üf.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu arabadan böyle bir şey ben beklemiyordum Şefik.
İyiymiş ha.
Ak, çok şey.
Sadece bir elektrikli mi gidiyoruz şimdi sadece?
Şu anda elektrikli aldım. Ses yok abi. Ben başım ağrıyor bazen böyle. Anlıyorum elektrikliye.
<laughs> Şimdi, şimdi motoru kapatacak herhalde.
Devam edelim. <laughs> Bu arada bu arabanın iç rengi beni benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Espresso Porsche'de en çok yakışan renklerden bir tanesi. Turbo S'teki renkle aynı. Ve tavan döşemesi de Alcantara. Tam benim kombinim.
<laughs> Bütün Porsche'lar senin kombinin ha.
Yine, yine tam benim kombinim. Dış rengiyle aynı yapılmış. O da güzel bir düşünce. Arabanın dış rengi de biliyorsun ki gri.
Hı hı. Bak şu şu Cayenne'lerde genel olan bir şey, değil mi abi?
Rengi de, dış rengi de çok güzel bu arabanın.
Şu tutuş yeri.
Evet. Evet. Hep Cayenne'lerde vardı bu. Bütün Cayenne'lerde, bütün serilerinde vardı.
Evet. Çok güzel bence. Vites çok hoş olmuş.
Evet. Ekranımız zaten eski Cayenne'e göre daha yenilenmiş.
Bayağı.
Yani geliştirilmiş. Zaten güncel Porsche ekranı.
Baksana şu büyüklüğe bak abi, şu büyüklüğe bak ya.
Şöyle bir...
Televizyon sanki. Burada harbiden aç yani Netflix'e izle.
Şu anda alçakta araç. Arazi modunu alalım mesela. Yükseliyor. İyice. En yüksek modu arazi modunda.
Offroad modu var bak abi, offroad'a basıyorsun. Ne yapacağını söylüyorsun. Çamura mı gireceğim?
Mesela bunu alçağa alalım şimdi.
Kayalarda mı gezeceğim?
Alçağa sınırı.
Şimdi biz biraz böyle alçaktan gidelim.
Spor kullandığımız için.
<laughs> Abi bak burada neye gireceğini söylüyorsun, ona göre kendisine şey yapıyor. Mesela kuma girersin, taş taşlık alandasın, çamurdasın.
Evet. Şaka yapıyorsun.
Tabi tabi. Ona göre ayarlıyor.
Çok iyi bir, yani off-road için de aslında.
Evet evet, offroad yapar bence.
Yeşil adaptif cruise kontrol var. Öndeki araçta mesafe koruma. Şöyle göstereyim. Tabii bu otobanlarda daha çok işe yarıyor. Bildiğiniz üzere.
Buradaki mesela dokunduğunu anlamıyorsun gibi değil mesela. Burada dokunuyorsun, tık ediyor. Çok güzel bir tık ediyor.
Aynen. Sport Plus. Ayrıca şuna bastığınızda yirmi saniye.
Oha!
İşte Porsche logolu başlıklar çok hoşuma gitti. Tam benim göz zevkim uyuyor.
Çok güzel. Bak abi bu
Çakır Bey gürültü kirliliği yap.
Bu, bu ben de göz zevkine uyuyorum.
Gürü, görüntü.
Her kızın göz zevkine uyuyor.
Bak abi buradan da hızlı geçiş yapabiliyorsun direkt offroad'a, hibrite.
O offroad tuşu. Direkt offroad tuşu yapmışlar.
Aynen, basıyorsun hemen buradan seçiyorsun.
Arkadaşlar şu hibritlerdeki gösterge panelindeki yeşil kadran benim çok hoşuma gidiyor.
Çok güzel.
Şu an sportu aldık. Gazdan ayağımı çektiğimde şarj ediyor. Şöyle frene basayım. Şarj artıyor. Gaza bastığımda elektrikten ne kadar götürdüğünü gösteriyor. Şimdi frene basacağım. Görüyorsunuz. Dolduruyor. Frene bastığınızda şarj ediyor. Gaza bastığınızda elektrikten gidiyor. Bıraktığınızda ise gazdan ayağınızı tekrar şarj moduna alıyor. Ama bunda yakıtı daha çok tüketiyor araç. Şarj üretmeye çalışırken yakıt tüketimini arttırıyor.
yüz Newton metre tork.
Çok iyi ya.
Bayağı iyi. Oturtuyor.
<laughs> Abi otuz beşte otuz altı oldu bu arada.
Ne? Bir menzil mi arttı?
Ha.
Sport Plus'ta kullandığında da şarj ediyor aracı. Çakır Bey, sen bu, bu araçla ilgili ne düşünüyorsun?
Çok arkası acayip rahat.
Arkası rahat mı? Bir arka çekimi, klima çekimi yapar mısın hemen?
Çok çok büyük yani. Klima çekimi hemen.
Arka klima detay. Arka koltuk ısıtmamız var mı?
Arka koltuk ısıtma var. Çift taraflı.
Wow.
Dijital, komple dijital bir klima.
Bak arabaya üşüdüm diyorsun.
Bose ses sistemi var solda, kapı yanlarında var.
Bose mi?
Evet, Bose.
Şimdi ekrana bak, ekrana bak, bak. Gördün mü?
Oo. Ekran şey algılama sistemi var uzaktan değil mi?
Aynen, algılıyor, uzaktan algılıyor.
Çok iyi. Üşüyorum.
Bir dakika içinde daha sıcak olacak.
Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Oha.
Bir dakika içinde daha sıcak olacak diye.
<laughs> Bak, aktif safe asistan, şerit değiştirme asistanı, şerit takip asistanı, acil durum modları var. Bu acil duruma bastığımda acil durum fonksiyonu kapatıldı diyor.
Kapat. Bak kalp şeyi falan çıkıyor.
Oo, kalp nabzımı bile ölçüyor.
<laughs>
Head-up display'in güzelliğine bakın abi ya. Çok seviyorum abi şu işi. Bu videonun burada sonuna gelelim. Şefik, kaçalım.
Bence de. Hem yağmur da başladı. Kaçalım.
Yağmur da başladı. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz Allah'ım.
Switch it up.